Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sürpriz e, çikolata kutusu hazırlıyoruz. Tabii ki de bunu kazanmak istiyorsanız biliyorsunuz zaten. Like atacaksınız, abone olacaksınız ve yorumlara yaptım diye yazacaksınız. Bakalım hangi kişi şanslı olacak bakacağız. Şimdi de neler dolduracağımızı gösteriyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle e, ben iki tane vişneli brownie koyacağım. Seviyorsunuzdur diye düşündüm. İki tane de kakaoluk, yani şey işte brown gold çikolatasından koydum. İlla ki seviyorsunuzdur yani birisini seviyorsunuzdur bence diye düşündüm. Sonra buradan bir tane, iki tane şeyden koydum. Cake Super. Sonrasında iki tane de karam aldık. Biri burada, diğerini de şuraya koyuyoruz. Sonrasında altı tane bal bol şuraya koydum. Şöyle güzel bir şekilde düzenliyorum. Tatlı bir şey olsun. Ee, sonrasında bir tane de süt burger aldık. En sonunda da dolu olsun diye sallıyorum. Cipso aldık. Eğer bunları kazanmak istiyorsanız like atacaksınız, abone olacaksınız ve yorumlara yaptım diye yazacaksınız. Ve dinlediğiniz için teşekkürler. Acaba kim kazanacak diye çok meraklıyım. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.